Çok değerli Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Osman Gürün ve çalışma arkadaşları, Sayın Vekilimiz hoş geldiniz. Milletvekili adayı olduğumda da ilk konuşmayı <laughs> bana veriyorlardı. Biraz ilk konuşan kişi biraz heyecan yapar, kusura bakmayın. Ee, Muğla Büyükşehir Belediyesi olduğunda ilk toplantıya katıldığımızda ilk yılı, ilk yılı değerli Osman Gürün bir kart çıkarmıştım. Demiştim ki işte İstanbul Belediyesi'nin bir ulaşım kartı var gazetecilere verdiği demiştim. Hemen Osman Gürün bizim gazetecilere aynısından Muğla kent kartı yapıp gazetecilere verdi. Öncelikle arada sırada kesintiye uğrasa da bunun için gazeteci arkadaşlarımdan da teşekkür ediyorum. Gerçekten ülkemiz e, çok sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Gerek ekonomi olarak, gerek gazeteciler olarak da bir zor durumdan geçiyoruz. Şimdi ben ulusal kanallara bakıyorum, televizyonculara, yorumculara gülüyorum. Bu gazeteci arkadaşlar acaba nerede yaşıyor diye. Bir gazeteci arkadaşımız bir büyük şehir belediye başkanına şöyle bir soru sorabiliyor. Allah'ın suyundan neden para alıyorsunuz? O gazeteci arkadaşımızdan Enerji Bakanı'na da Allah'ın elektriğinden neden para alıyorsunuz diye soru sormasını beklerim. Madem gazetecisin, halkın sorunlarını dile getiriyorsun. İki tarafa da aynı soru sormak lazım. Gazeteci, ben bu, bu mesleğe bin dokuz yüz doksan beş yılında başladım. Hep halkın yanında yer aldım. Doğrunun yanında yer aldım. Gazeteci adamına göre haber yapmaz. Gazeteci doğruları yazar. Osman Gürün eleştirilecekse eleştirir ama seviyeli bir şekilde. Üslupla. Özel hayat, ben gazetecilik hayatımda hiç kimsenin özel hayatıyla ilgili haber yapmadım. Herkesin özel hayatı kendini ilgilendirir. Şimdi bakıyoruz Marmaris'te e, orman yangını oldu. Muğla'nın her yerinde oldu. Ülkemizin bazı yerlerinde de oldu orman yangını. Büyükşehir Belediyesi canla başla mücadele verdi. Buradan Marmarisler adına Sayın Başkan'a ve çalışma ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Bir de bizim bu yağmur, tabi ormanlar yandıktan sonra içmelerde her yağmur yağdığında sel oluyor, sel felaketi oluyor. Haberlerde de yansıyor, ulusal haberlere de. Burada insanlar şunu diyor, işte dereler büyükşehirin belediyenin kontrolü altında neden yapılmıyor? İşte biz gazeteciler olarak doğru bilgiyi alırsak, doğru bilgiyi halka ilendirirse, burada devlet su işlerinin de dereleri var. Sadece dereler büyük şehire bağlı değil. Karayollarının da yolları var. Hepsi büyük şehire bağlı değil. İşte buranın, burada Büyükşehir Belediyesi'nin e, ilçe belediyelerle daha çok diyalog halinde olup işte Marmaris'teki derelerin kime ait olduğu, Büyükşehir'e yolların nereye bağlı olduğunu organize şekilde basında paylaşırsalar bizlerle, biz de halka doğru bilgiyi veririz. Herkes Osman Gürün'ü suçluyor. E, yağmur yağıyor, e, Marmaris'i sel aldı, suçlu Osman Gürün. E, orman yandı, e, suçlu Osman Gürün. Hiç kimse Orman Bakanı suçlu demiyor. Orman Bakanı niye görevden alındı denmiyor. Ben Marmaris yangını çıktığında YouTube kanalımdan canlı yaptım, yayın yaptım. Yarım saat sonra geldi helikopter. Oraya on dakika içinde gelseydi o Marmaris şimdi yanmayacaktı. Hiç kimse biz bunları söyleyince efendim yanlı gazeteci oluyoruz. Evet, ben yanlı gazeteciyim. Halktan yana, doğruluktan yana yanlı gazeteciyim. Burada gazetecilerle ilgili sorunları söyleyecektim ama ben bir gazeteci olarak bunları hepimiz yaşadığımız için bunları anlatıyorum. Şimdi başkanımızdan şunu rica ediyorum. Bütün gazeteciler adına, biliyorsunuz bakanlık genelge yayınladı, ilan vermiyorsunuz. Ama bazı belediyelerde, başka yerlerde, büyük şehirlerde şirketler üzerinden gazetelere ilanlar verilebiliyor. İnternet gazetelerine de, sitelerine de bu şekilde şirketler üzerinde bir destek vermenizi bekliyoruz. E, gazeteci arkadaşlarımıza zaten e, gerçekten inanın ben bile günlük yayından çektim gazeteyi, zor durumdayız. Yani kağıt maliyetleri, e, sigorta giderleri almış başını gidiyor. Biz böyle sıkıntılar yaşarken bazıları gayet çok mutlu bir şekilde yaşayabiliyorlar. O yüzden bütün gazeteci arkadaşlarımızın e, sıkıntılarını gidermek için bir şekilde Osman Başkanıma tekrar ediyorum. E, şirketler üzerinden ilanlar vererek bu yollara astığınız panolara biraz biraz ara verip yerel gazeteleri, siteleri desteklemenizi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Öncelikle konuşmalardan aldığım şeyi, işte basın kartı, ilanla ilgili konuyu söyleyeyim. Biz hizmeti ilgilendiren konularda yaptığımız, verdiğimiz ilanlarda hiçbir tereddüdümüz yok. Diğer konularda e, belli detaylar var. Şimdi o detayları paylaşmak istemiyorum. Ama ne kadar engellemeye çalışılırsa çalışılsın, e, biz gene sizlerle birlikte olmaya ve sizleri desteklemeye e, imkanlar nispetinde devam ediyoruz. Bunun adı tasarruf genelgesi arkadaşlar. Türkiye çok tasarruf ettiği için e, bizim de daha çok tasarruf etmemizi istiyorlar. E, biz de tasarrufumuzu yapıyoruz. Yani tasarruf olarak da e, sizlerle hizmet babında verdiğimiz ilanlarla birlikte oluyoruz. Marmaris Belediye'mizle ilgili geçmiş yıllardan kalan yatırımın bütün e, borcunu Büyükşehir Belediyesi olarak biz üstlendik.
Kanun gereği hiçbir şikayetim yok. Ama onunla ilgili baktığımızda bugüne kadar üç yüz seksen sekiz milyon beş yüz altmış dokuz bin yüz yetmiş bir liralık bir ödeme yaptık. Biraz sonra detayda ne kadar borç aldık, ne kadarını ödedik, ne kadarı kaldı onlara da söyleyeceğiz. Ama yatırım olarak, direkt olarak değil ama Marmaris Belediye'mize daha önce yapılmış olan yatırımlardan dolayı, bakın bununla ilgili hiçbir şikayetim yok. Ben tespit yapıyorum. Ödememiz lazım. Kanun bunu gerektiriyor. Biz de onu yapıyoruz ama hani yapılan işin arasında ille somut olarak değil, Marmaris'in daha önce yaptığı yatırımların borçlarını da tabii ki ödeyeceğiz. Ama ödenen miktar üç yüz seksen sekiz milyon küsur. Yani bunu da değerlendirmemiz lazım. Ayrıca Marmaris Belediyesi, Marmaris'le ilgili e, yanlış bir algı var. Çok güzel ifade etti. Acaba Orman Bakanlığı bunun neresinde yangında, selde Orman Bakanlığı neresi diye. Bakın arkadaşlar, bizim şu andaki derelerle ilgili ilçe ve büyükşehir olarak biz derelerimize, bize bizim sorunumuz olan derelere <laughs> gerekli olan müdahaleyi yapıyoruz ve bununla ilgili önemli bir aksaklığımız yok. yüz kırk bir tane bu karara bağlanmış ve imzalanmış bir karar. Görev e, onun üstünde olduğu için Orman Bakanlığı sel kapanı yapmak durumunda. Bu sene hiçbiri yapılmadı yangından sonra. Yapılamadı. Yani bir eleştiri değil. Çünkü bu kadar kısa süre içerisinde o sel kapanlarının olması mümkün değil. Ama bu konuda en hassas bölge yangında olduğu gibi e, selde de Marmaris. Çünkü Marmaris yerleşim alanına yakın yerlerin hepsi yandı ve toprak kaygan hale geldi. Yeni yollar açıldı, düzenlemek için kesimler yapıldı. Kesimlerin hepsi toplanamadı ve o kesilen kütükler hepsi derelere indi. Ayrıca hep eleştiri olarak getirdiğimiz ormanda e, emniyet bantları, aynı zamanda ulaşımla ilgili de kullanılan emniyet bantları olmayan bantlar bu dönemde açıldı. Onun toprağı da yumuşak hale geldi. Bunun ikazını çok yaptık ama hiçbir şekilde sürpriz değil, o kadar yağmur yağınca bu alüvyonların hepsi aşağı inecekti.
İnmemesi için sel kapanı yapılması lazımdı. Kesin yapılmalıydı. Yapılmazsa zaten orman tekrar kendisini e, var etmiyordu. Yani böyle bir zamanla ilgili de e, ödenekle ilgili de bir sıkıntı yaşandı. Muğla'nın tümünde kırk bir adet sel kapanı yapılması kararı tespiti yapıldı. Bu en az kırk bir, ileriki dönemlerde artabilir. Dolayısıyla e, çok güzel ifade etti. Yani başım kaşınsa büyükşehir deniyor ya. Bu hem iyi hem de kötü. Çünkü e, görev alanımız olmadığı halde biz onu üstlenmek, vatandaşın zihninde üstlenmek durumunda kalıyoruz. Fakat öyle değil arkadaşlar. Yani benim görev alanım içerisinde orman içindeki sel kapanlarını yapmak yok. Bir derenin benim olabilmesi için derenin devlet su işleri tarafından e, ıslah edilip bana devredilmesi lazım. İslah edilecek. Ama islahta en önemli problem derenin kenarındaki alanların benim tarafımdan istimlak edilmesi lazım. Bodrum'da şehir içinde e, dereler var. Hadi bakalım bir beş yüz metre içinde istimlaka girelim. Mümkün değil. Yani öyle bir durum olabilir mi arkadaşlar bu rakamlarla? Mümkün değil. Ee, ama ona rağmen başka şekillerde konuşarak o ıslahları veya onun altyapısını yapmaya çalışıyoruz. Ee, dolayısıyla sel konusunda e, bununla ilgili alınması gereken tedbirleri e, bazı arkadaşlar diyor ki kurumlar alsın. Hangi kurumu? Büyükşehir, MUSKİ bilmem ne alsın. Ama bu doğru değil. Kimin yapacağı belli, kanun belli, yönetmelik belli. E, ben okumadıklarını düşünerek o tür arkadaşlarımıza gerekli olan bilgileri de servis yapıyorum. Ama ısrarla ve inatla Büyükşehir'in bu konuda sorumlu olduğu konusunda bir şey yok. Bu konuda daha geniş bilgi almak isteyen arkadaşımız olursa her türlü kanun, mevzuat ve alınmış kararlarla ilgili her türlü bilgiyi size aktarırız arkadaşlar. Bu yani vur abalıya gibi olmasın istiyorum. Çünkü bir kurumuz biz ve kurumun saygınlığını ve güvenilirliğini muhafaza etmemiz lazım. Eğer güvenilir değilse açık açık söylemek lazım. Ama benim görevim olmayan alanda bana e, şey sorumluluk yüklenirse bu çok en hafif tabiriyle insafsızlık olur. E, o konuda özellikle dikkat etmenizi ve bizden her türlü bilgiyi alabileceğinizi ifade etmek istiyorum.